Merhabalar, kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar değerli abonelerim, değerli izleyicilerim. Bugün sizler için çok güzel, çok pratik bir kahvaltı tarifi hazırladım arkadaşlar. Arkadaşlar ekranda da göründüğü gibi muhteşem, nefis, sizlerin de yapmasını, denemesini tavsiye ediyorum. Arkadaşlar ben iki tane patatesimi soydum, yıkadım ve küp küp olacak bir şekilde doğradım. Ve e, doğradıktan sonra e, yıkadım, tekrar kuruladım arkadaşlar. E, tavama koymuş olduğum yağımı kızdırıp e, patateslerimi de e, onun içerisine aldım ve e, orta ateşte kızartmaya başladım. Arkadaşlar patateslerimizi orta ateşte e, kızartalım. Çünkü e, patatesler küp küp olduğu için biraz kalın e, olduğundan dolayı içerisi kızarmayacak eğer yüksek ateşte kızartırsak. E, ve e, kısık ateşte de kızartırsak haşlama gibi olacak. E, yani bir kızartma tadı alamayacağız. O yüzden orta ateşte kızartalım böyle. Ara ara karıştırarak her tarafın kızarmasını sağlayalım. Ve daha sonra arkadaşlar ben içerisine e, ortadan ikiye bölüp ince ince doğradım. E, arkadaşlar e, sucuklarımı da ilave ettim. Bir süre patates ve sucuklarımı da birlikte e, kızarttım. Arkadaşlar gerçekten çok nefis, çok güzel bir tarif. Sizlerin denemesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma destek olan bütün arkadaşlara sonsuz teşekkür ederim. Allah'ın izniyle sayenizde kanalım güzel bir yere gelecek. Ee, hepinize minnettarım. Hepinize dediğim gibi sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, ve sizler için elimde geldiğince güzel, e, pratik tarifler hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, e, patatesim ve sucuğum kızardıktan sonra e, ileri geri e, yumurtalarım için göz göz yer ayırdım. Yumurtalarımı da gözlerin içerisine kırdım ve arkadaşlar üzerine daha önce hazırlamış olduğum, rendeleyip hazırlamış olduğum kaşarımı serpiştirdim ve e, ocağımın altını kısıp tavamın kapağını da kapatıp E, kaşarların erimesini, yumurtanın e, biraz kıvam almasını bekledim. Ve arkadaşlar sonuç gördüğünüz gibi mükemmel. Yanında simit ve çay gerçekten harika. Başka bir kahvaltı çeşidi aramaya gerek yok arkadaşlar. Mis gibi tarif. Arkadaşlar bugün yine e, güzel bir tarifimin, güzel bir videomun sonuna geldim. Allah'a emanet kalın, hoşça kalın, dost, dostça kalın, kanalımda kalın arkadaşlar.